Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panel'le birlikte Roblox'ta bugün Ben on Obby oyunundayız ve bugün Ben on olup Obby'yi tamamlamaya çalışacağız. Karşımızda birden fazla parkur var. Yaklaşık olarak otuz veya kırk parkur olabilir arkadaşlar ve Ben on olacağız. Ben on olup Obby'yi tamamlayıp sonundaki hediyeye ulaşmaya çalışacağız. Ben on, Ben on sevenleri yoruma bekliyorum. Çok sevdiğimiz bir karakterdi, bizim çizgi film karakteriydi arkadaşlar. O yüzden oyununa görür görmez girdim ve burada e, saatimiz var. Saatimizde bölüm bölüm bir şeylere dönüşüyoruz. beşinci bölümden sonra ateş kafaya dönüşeceğiz. Ben bunların isimlerini unuttum bu arada arkadaşlar. altıncı da böyle, yedide uzaylıya dönüşüyoruz. Aşağıya doğru gidiyor. dört kola falan dönüşüyoruz. Dostum ben özlemişim Ben ten'i. Ben de özledim Ben ten'i ya. Ben on gerçekten özlediğim bir karakter arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım ve tamamlamaya çalışalım. Hadi bakalım gidelim. Complete tutorial dedi. Ödül kazan dedi. Dostum dedi. Grandpa. Büyük baba, büyük baba. Oyunu bu arada Türkçe yapabilirsem eğer arkadaşlar. Büyük babanın söylediklerini dinleyin. Büyük baba. Evet dostum, sonunda uyandın. Ee, Gwen'i yakaladılar. Onu bulup kurtarmalısın. Tamam, Gwen'i bulacağım. Gwen'i kaçırmışlar. Dostum, Gwen'i kim kaçırabilir? You can do it, yapabilirsin. Yapacağım büyük baba. İlkten neye dönüşüyorum ben? Buna mı dönüşüyorum? Oha, dönüşüm başladı. Oh yeah. Yürü. Bunun adı neydi? Dostum ben bunu biliyordum. Speed miydi? Hız galiba. Hıza dönüştü. Oo, ağacın içinden geçtik. Aha, ilk checkpoint aldım. Tamam. Ee, kaçıncı? Bölüm beşte. Bölüm beşte ateşli bir şeye dönüşeceğiz. Büyük ihtimalle yakmamız gereken bir yer olacak. Büyük baba. Büyük baba geldim. Ne oldu büyük baba? Burada bir şey var galiba. Dostum olay var. Minibüste olay var önünde. Durmuş arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyoruz? Aha, zorluk kolay diyor. Aldım. Tavsiye edilen uzaylı. Geldik mi? Tavsiye edilen uzaylıya dönüşemiyorum. Burada bir şey var o zaman. Ok işaretiyle gönderiyor. Dostum burada düşman olabilir. Düşman mı var burada acaba? Bir bakayım kaçıncı? Dördüncü bölüme geçmişim arkadaşlar. Oo, bu ne? İglolar var burada. Bunların içinde mi? Gwen! Gwen burada mısın? Gwen! Ses gelmiyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Beşinci bölüm. Yepyeni karakter. Ateş kafa mıydı bu? Aha. Dostum burada yakacaksın. Gerekirse buz ve ahşap eritmek için ateşini kullan. Oha. Ah. Gwen geliyorum. Arkadaşlar süper. Şimdi buzu eritmem gerekiyor. Aha. Bu kim abi? Dostum kötülerden birisi. Dostum bununla uğraşma, bu seni çiğ çiğ yer. Aa, Gwen burada. Gwen dayan Gwen, geliyorum. Ya sen kimi kaçırıyorsun ya? Tam buradaki camı eritemiyoruz. Oraya girmek için büyük ihtimalle haritayı dolaşacağız arkadaşlar. Bekle Gwen, geliyorum. Dostum onu orada bırakmamalıyız. Tamam, hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz. Şu an ateşle ilerliyorum arkadaşlar ve altıncı bölümde değişik bir şeye dönüşeceğiz. Topçu civatası dönüş. Aa, gülle topu muydu? Neydi bu? Bir dakika, dokuzuncu seviye V I P kısa kesim. Abi V I P'den gidemem, Robux'um yok. Yürü. Aa, burada böyle uçuyoruz. Yürü. Zıpla. Zıpla. Geldim, tamam. Abi burada bir şey dönüşebilir miyim? Dönüşüyoruz. Aa bak, burada uzaylıya dönüş. Dostum küçülmen lazım. Küçük deliklere girmek için onu kullan. Tamam dostum. <laughs> Bu arada ben bunu çok seviyorum. Bunun çok güzel atakları vardı arkadaşlar. Abi adamların fabrikaya girdik. Ha, adamların mekana girdim. Az önce gördüğümüz yere dolanarak varacağız büyük ihtimalle ama bakalım öyle mi değil mi göreceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Yerde lazerler var bu arada. Bu bölümde lazerli falan yapmışlar.
Dostum yerdeki lazerleri değersen ölürsün. Evet, o yüzden değmeden gidiyoruz. Şu an beni kameradan bile göremezsiniz. Minnacıyım, şuraya bak. Tespit etmeleri çok zor. Okey, buradan açın kapıyı be. Gwen'i bırakın be. Oradan değil buradan değil. Ok işaretiyle geçiyoruz arkadaşlar. Anam. Aha zıpladım, görünmez bir şey vardı orada ha bu arada. Tamam, dönüşebileceğim bir şey var mı? Yok, bölüm on birde dönüşeceğiz. Zorluk seviyesi orta. Gittikçe daha da zorlaşacak yani büyük ihtimalle. Bölüm on birde değişik uzaylıya dönüşeceğim. Burada da dönüşemedim. Devam edelim. Anne! Canım azaldı. Canım azaldı. Ölmedim ama canım azaldı. Çabuk çabuk çabuk, o ışın bir daha gelecek buraya büyük. Aa, arkadan geldi. Dostum düzgün oynamalısın yoksa öleceksin. Şuraya gireceğim. Gelmesin. Oy geçtim arkadaşlar. Olamaz Gwen, seni kurtaracağız derken ölüyorduk az kalsın Gwen'i kurtaralım derken. Tamam, ok işareti buradan devam ediyoruz. Ne yapıyor? Buradan aşağıya doğru indik. Zorluk seviyesi orta. Tamam. Aa, sudan geçeceğiz. O karakter suda mı gidiyor? Bu ne? Aa evet. Suda yüzen. Dışarıda yavaş gidip suda yüzen karaktermiş bu. Hangi uzaylıya dönüştük ama anlamadım arkadaşlar. Ona harbiden suda çok hızlı gidiyor. Dostum yeteneği görüyor musun? Yeteneğe bak. Dışarıda yavaş gidiyor, suda hızlı gidiyor. Dönüşebilir miyiz kanka? Dönüşelim. Tamam. Değişik bir şey dönüşüyor arkadaşlar. Oo, bir bunu ne yapacağız acaba? Bakalım. Kara delik efendisi gibi böyle. O tek gözlü bir şey bu. Ana burası V I P bölünmüş. Pardon, ben V I P bölüme girmişim galiba. Ee, nereden gidiyoruz? Şuradan. Dostum buraya gireceksin. Sarmaşık diyor. Sarmaşığa dönüşemiyorum ama. Oo geçtim. Aa, buradan sadece bu uzaylı geçebilir arkadaşlar. Çünkü kara delik, portal açılmış. Portalın içinden geçiyoruz. Eğer bu olmazsanız geçemezsiniz oradan. Harbiden efsaneymiş. Sıradaki dört kol en sevdiğim. Ben bunu çok seviyorum ya. Galiba bir yerleri parçalayacağız gibi. Ne diyorsun? Dostum yukarı. Tavsiye edilen uzaylı. Bir dakika. Buradan geçeceğiz. Tavsiye edilen uzaylı az öncekini seçmelisin diyor. Tamam, dört kolla hala devam edemiyoruz arkadaşlar. Geçtim. Şimdi dört kola geçelim. Dört kol ol. Yapıştır dört kol. Aa, böyle döver bu. Bu böyle dövüyor. Yumruk atıyor arkadaşlar dört kol. Okey, buraya geldik. Burada yumruk atabileceğimiz bir yer mi, bir şey mi olacak bilmiyorum. Gwen geliyoruz. Daha on dördüncü bölümdeyim. Bu arada spin de varmış. Artı yirmi puan verdi. Omni coin kazandım. Omni coin'le ne yapacağız abi? Dostum ona da bakarız. Şimdi ben burada checkpoint aldım mı diye bakayım arkadaşlar. Aldım mı? Aldım. dört koldan çıkabiliyor mu? Hayır. on yedinci bölümde dört koldan çıkacağız. Uy, nasıl yerlerden geçiyoruz bak. Çok iyi zıpladığı için arkadaşlar burada daha büyük bir faydası oluyor dört kolun bence. Yani dört kol tamamen zıplama üstüne. Oh! Oh! Ne oluyor? Dostum ne yaptılar? Bir şey yaptılar. Bir şey yaptılar. Bir şey yaptılar. Oha! Kötüler beni durdurmaya çalışıyor. Zıpladığımda beni geriye doğru ittiren bir güç var. Yerde bir şeyler var. Dostum zıplamayacağım mı yoksa? Bir şeye dönüşebilir miyim? Bölüm on yedi. Hayır dönüşemem. Dört kolla gitmem lazım. Kanka sana geçsek. Heh. Arkadaşlar orada pervane mi vardı benim görmedim. Havalandırma falan. Beni bir şey ittirdi ama ne ittirdi anlamadım. Bak ortalık karışmaya başlıyor. Ortalık karışmaya başlıyor abi. Şuradan zıpladım. Tamam gidiyoruz. Şuradan zıplarken olmuştu. Bak bir şey çıkmasın abi burada. Bir şey çıkmasın abi. Geldik. Aşağıdaki nereye dönüşeceğiz? Aa, orayı kırmamız lazım işte. Şimdi geldik. Yok, kırılmış burası. Sıradaki uzaylıya geçebilir mi? Yok, bölüm on yedi uzaylısına daha var. Heh, şimdi geldik arkadaşlar. on yedinci bölüm uzaylısı ne mi gösteriyor?
Ee, hayır, tavsiye edilen uzaylı kim? Tavsiye edilen uzaylı bu. Oha. Dostum bunu da ateş yakacak. Aha, önümdeki tahtaları yaka yaka gidiyorum. Tabii ya. Arkadan bu arada kart şeyi gelebilir. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Böyle zıplamamız gerekebilir. Tamam, bölüm on yediye geldik. Tırmanış şeyini seçtiğini. Aha bu. Yes. İşte bu sürüngen. Dostum ben bunu da seviyorum. Bunun adı ne bunu bilmiyorum. Ben bütün uzaylılarını unutmuşum isimlerini. Hadi dostum. Tamam, buraya da geldik arkadaşlar. <laughs> Nasıl bitecek? Gwen'i nasıl kurtaracağız bilmiyorum ama çok böyle büyük bir haritası varmış. Zorluk seviyesi orta. Kertenkeleye dönüş diyor. Aha şu şu şu. Hatırladım bunu. Bunun ismi kertenkele değildi arkadaşlar. Başka bir şeydi de. Gidiyor. Ooo. Adamlar mekana bakar mısın? Dostum Gwen, Gwen'i bulmak çok zor. Gwen senin yanına gelmek çok zor. Seni nereye götürmüşler Gwen? Harbiden uçma eylemini kapattım. Burada dönüşeceğimiz... Oha. Bu arada en son uzaylıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Ana öldük, ilk defa öldük. Neden öldüğümü anlamadım. Ona dönüş dedi ama. Tamam, devam ediyor. Orada ok işareti var, ne oluyor abi? Buradan buradan diyor herhalde. Tamam. Tamam dostum. Geldim dostum. Ne bu? Buz adam falan mı? Yok. Aa, ayağıyla yere vuruyormuş. Dönüş. Yes. Kapıları kıracak. Lazer atmam lazım. Onun lazerlerinin üstüne lazer. Al sana. Bulmaca diyor. Dostum bulmacayı her türlü çözeriz. Kapıyı kır. Kır. Yes. Tamam. Yukarıda bir şey var arkadaşlar. Bir bakayım. Hmm. Buradan da yol var. Dostum labirent gibi düşün. Aa, labirent gibi, okey. Tamam, kapıyı açtık. Danger, tehlikeli. Tehlikeli falan bizim için fark etmez kanka. Bu kapıyı açın. Tamam, bu kapı açılmıyor arkadaki. Buradan devam edeceğiz. Tavsiye edilen onu gösteriyor. Şuna geçmem lazımmış. Aa, daha hızlı koştuğu için mantıklı. Exit mi? Gerçekten çıkış mı dostum? Ve çıkama... Çıktık. Gerçekten çıktık. Büyük baba. Büyük baba. Oh no. Dikkatli ol. Onların mekanına düştük. Büyük baba. Nereye düştük biz? Aha, buraları yakarak geçiyoruz. Yes. Zorluk bulmaca. Allah! Onu kırmayacaktık abi. Ateş adamdan çıkmam gerekiyordu. O zaman gülle topuna geç. Heh. Tamam. Gülle topu olup gidebilir miyim bak. Arkada biri var bu arada. Tamam, gülle topu olarak geldim. Buraları böyle geçeceğim arkadaşlar. Ateş adam olduğunuzda yakıyorsunuz yani. İşte bu arada düşmanlar görünmeye başladı. Şurada ateş adam olup onu yakabilirim. Ateş topu ol, ateş topu ol, ateş topu ol. Oh, oh. Nereye düştü? Dostum tuzakmış. Neredeyiz ya? Tuzağın içine düştük galiba. Şurada ateşi kapatalım, tamam. Burada şeye dönüşmem lazım. Şu muydu? Hayır. Burada elektronik bir şey atıyordu. Ee, robotumsu bir şey olmamız gerekiyordu arkadaşlar. Hangisiydi? Bu muydu acaba? Heh, bu. Açın kapıları. Ben nereye geldim abi? İlerliyoruz arkadaşlar. Buradan gidiyormuşuz ha. Doğru gidiyorum yani. Çekil be köpek.
Bir de buraya köpekler koymuş. yirmi yedinci bölüm, zıplaya zıplaya gidelim burada. Konveyör gibi bir şey koymuş yere. Gwen! Neredesin be Gwen? Gwen'in yanına gelene kadar robot köpeklerin yanına geldik. Oo, orada da robot köpek var. Elektrik atmayalım. Şimdi normal geçelim şuradan bakalım. Biri bir şeyin içine mi düştü? Orada bir şey var. Dostum orada dikkatli ol. Başka bir oyuncu var galiba orada. Herkes Gwen'i kurtarmaya çalışıyor. Çekil. Çekil dostum. Tamam, dönüp dolaşıp buraya geldik. Bu arada hızlı giden bir şey var mıydı arkadaşlar? Dört kol hızlı gidiyor diye biliyorum. Dört kol hızlı gitmiyordu ya. Dostum burada zıplaya zıplaya geçmen lazım. Hızlı giden şimşekte bir uzaylı vardı da. Onu bulamadım. Oo, zor geçiliyor ha. Abi nasıl bir oyun yaptınız siz? Kırabilir miyiz burayı bakayım. Vur vur vur. Kırılmıyor arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Tavsiye edilen uzaylı. Tamam. Abi. Dostum Matrix'in içine girdin. Matrix'in içine geçtik. Harbiden Matrix'in içine geçtik. Dijital bir dünyanın içindeyiz şu anda. Şuradaki tuşa basacağız. Aşağıya atla diyor. Kara deliğin içine. Bilgisayarın içinden dışarı çıktım. Dostum yok artık. Abi nasıl bir Ben on oyunu bu. Ben on. Tavsiye edilen uzaylı. Şu. Hemen geçtim ona. Gülle topu yani hızlı gitmesi için. Top civatası. Hu hu abi. <laughs> Uçtu arkadaşlar. Bu uçuruyor bak. Hop hop. Gülle topu. Tamam, buraya da geldik. Zorluk kolay diyor. Tamam, gülle topu buradan da çıkmayı başardı. Buraya da geldim. Bu arada top olarak gitmek çok iyi. Mükemmel hızlı gidiyor arkadaşlar. Oyunun şu anda neredeyse yüzde otuz beşine geldik. yüzde otuz altı uzaylıyı değiştir dedi ama tavsiye edilen uzaylıya geçeyim arkadaşlar. Bekle, onunla ancak buraya geçebiliriz büyük ihtimalle. Şu galiba. Hı, evet doğru. E ne yapacağız bununla peki? Yukarıyı gösteriyor. Yukarıya nasıl çıkacağız? Oh, or, o tahta yaptım yola. Ha, ayağın yere vurunca su kaldırıyor. Ve buradan da zıplıyoruz. Hayır, geçemiyoruz arkadaşlar. Ha, orada ayağıyla yere vurması gerekiyormuş. Pardon, ben yanlış anlamışım. Dostum adam yaptı. Adam yaptı az önce arkadaşlar. Neyse biz uçarak da gidebiliyoruz. Uçmalı abiyle de gidebiliyorum. Tamam. Aldık. Gene bunu istiyor. Tamam, bu sefer bunu yapalım. Bur of, çocuk da bastı. İkimiz aynı anda bastı. Ben alttan geçiyorum şu anda. Hayır. Lavların içine düştüm. Ha, o taraftan çıkıyormuşuz. Tamam. Çocuk da on numara oynamıyor mu? Dostum Ahmet, Ahmet. Ahmet iyi gidiyor. Ahmet ne yaptın kanka? Neyse şuradan aşağı atlıyoruz zaten. otuz sekiz otuz dokuzuncu bölüme geldik. Hala Gwen'i bulamıyoruz arkadaşlar. Burada sürüngene geçmemi istiyor. Sürüngen. Ben on. The Ben on. Sürüne sürüne gidiyoruz abi. Gwen'i nereye götürüyoruz? Suda sürünebiliyor mu? Adamsın be. Ahmet nerede kaldı? Ahmet arkada mı? Ahmet çoktan gitti mi acaba bu bölümleri? Okey. Şimdi suyun üstünden zıpladım ve buraya geldim. Uçmamı istiyor burada arkadaşlar. Yani şunu seçiyoruz. Tamam. Aha, orada havalandırma ittiriyor. Wow! <laughs> Haha, çok iyi. Hızlı bir şekilde sizi buraya attı arkadaşlar. Düştüm geldim. Aynı kelebek olmamı istiyor gene. Tamam. Evet, buradaki dönüşmem gereken uzaylı şu. Gene kara deliğin içine giriyoruz büyük ihtimalle arkadaşlar. Dostum aynen. Geçit kapılarından geçiyoruz gene. Geçitlerden geçerken bunu seçmeniz gerekiyor. Sahne kırk bir, daha oyunun yarısına gelmedik bile. Büyük ihtimalle yüzde bitiyor oyun. O adam inanılmaz bir oyun yapmış. Çok uzun arkadaşlar. Kara deliğin içinden geç. Ne yapıyoruz bunu? Tahtaya ittiriyoruz sandım ama ittirmiyormuşuz. Ah hayır. Bir dakika. Neden öyle olduğunu anlamadım. Aynı yere tekrar gidiyoruz. Oradan düzgünce zıplamak lazım. Dostum uzun boyum. Uzun ama her türlü halledeceğiz. Tamam geldim. kırk üçüncü bölüm. Tren yolundan zıpladım. Delikten geçtim. Nereye gidiyoruz? Oraya doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar Gwen'i kurtara basınca hedef Gwen'i bul ve kurtar. Dostları davet et. Yani ben dedim ki onu belki Roblox'ta da hızlıca kurtarıyordur ama kurtarmıyormuş. kırk üçüncü bölüm. Nerelerden geçiyoruz be abi? Neredeyiz biz ya? Dostum bu neredeyiz biz? Ben de anlamadım. Çılgın yerlerden geçiyoruz harbiden. Tamam. Aşağıya doğru atladım. Uuu, çok iyiydi bu sahne. Tamam, uzaylıya dönüşmemi istiyor. Minik uzaylı. Yine minik deliklerden geçeceğiz. V S attığımız bir yer falan yok mu ya? V S attığımız bir yer yok galiba arkadaşlar. Aa, düştüm. Bir dakika, terse gidiyormuşum. Şöyle gideceğim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde sona kadar gitmeye çalışacağım. Orada sizi sonunu göstermek istiyorum çünkü. Sona geldiğimde tekrardan kamerayı açacağım. Çünkü buraları şu an çok uzun arkadaşlar. Ve sonda bakalım Gwen'i nasıl kurtarıyoruz. Ve neler oluyor hep birlikte görelim. Bu arada dönüşemediğim uzaylılar var. Şu. Ona da dönüşmeye çalışırım.
Two hours later.
Arkadaşlar altmış ikinci bölüme geldim. Oyun var ya gerçekten çok ama çok zor arkadaşlar ya. Dostum boyu bitmesi çok zor. İlk altmış ikinci bölümdeyim arkadaşlar. İlk bölümü burada bitireceğim. İkinci bölümü getirmeye çalışacağım eğer severseniz. Yorum atarsanız ikinci bölümü getirip bitirmeye çalışırım. İnanılmaz zor ya. İnanılmaz zor ya. Bakın arkadaşlar böyle bir yol yapıyorsunuz ve bu yol e, şimdi onu düzeltti mesela. Hadi havaya doğru kalkması lazım. Hayır. Yamuldu ve düştüm arkadaşlar ya. Sürekli düşüyorum burada. Geçmesi çok zor oldu. Daha ileride yüz bölüme kadar gidiyormuş galiba. Güzel bir Ben on oyunuydu ama ikinci bölüme isterseniz getirmeye çalışırım. Yarıda bıraktık, Gwen'i kurtaramadık yani. İkinci bölümü isterseniz getirmeye çalışacağım arkadaşlar ve orada Gwen'i kurtarmaya çalışırım. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Dediğim gibi isterseniz devamını getirmeye çalışırım.